Şimdi bu süreçte yapılan en yaygın hatalardan bir tanesi bir an önce fiziksel değişimi elde etmek için çocuğu doğurur doğurmaz kalori kısıtlamasına gitme. İşte bir an önce kilo verme çabalarına girme. Ama vücudunun ciddi bir süreçten geçtiğini unutma. Senin pelvic floor kasların, core kasların genişledi. Tamamen bağlantıyı koparttın o kaslarla. Bunları tekrardan geliştirmen lazım. Herhangi bir kası geliştirmek için senin her zaman yaktığın enerjiden daha fazla alman lazım. Çünkü o aldığın fazla enerji inşa için, kas inşası için kullanılacak. Sen bazal metabolizmanın altında beslendiğinde metabolizman daha da yavaşlamış olacak ve o vücuduna verdiğin hasardan hiçbir zaman toparlanamayacaksın. Aynı zamanda senin bu süreçte süt de vermen gerekiyor bebeğe. Mümkün olduğunca iyi beslenmen gerekiyor. Unutma, bebeğin hala daha sana bağımlı. Bu yüzden senin bazal metabolizman neyse, diyelim ki 1500. İşte yaptığın hareketlerle vesaire 500 kalori daha yakıyorsun, 2000. Sen 2000 kalori yediğinde, sallıyorum, vücut ağırlığını, mevcut vücut ağırlığını koruyabilecek pozisyondasın. 2200 ye. O 200 senin hem kas yapmana hem de metabolizmanı tekrardan yavaş yavaş hızlandırmana yardımcı olacak. Biliyorum, belki bu senin mantığına biraz ters geliyor. Ben kilo vermeye çalışıyorum, niye daha fazla yiyorum diyeceksin. Ama unutma, bu da sürecin bir parçası. İlk önce vücuduna verdiğin hasardan toparlanmaya çalışıyorsun. Kas kütleni, metabolizmanı tekrardan inşa etmeye çalışıyorsun. Daha sonra 6 ay, 1 yıl bu şekilde ilerledikten sonra, eski güç kapasitene, ağırlıklarına ulaştıktan sonra kalori kısıtlamasına gittiğinde ne kadar hızlı yağ verdiğini göreceksin. Bu süreci takip etmeyen insanlar doğum sonrası yağlarını hiçbir zaman veremeyecekler. Ben hala daha grup derslerinde hani doğumdan 5 yıl geçmiş, 6 yıl geçmiş, o vermek istedikleri kiloları veremeyen birçok kadınla karşılaşıyorum. Her gün. Neden? Çünkü hepsi aynı mentalitede. Doğum olur olmaz hemen kalori kısıtlamasına gidiliyor. Hemen kilo verilmeye çalışılıyor. Antrenmanlara hızlı bir şekilde başlanıyor. Sonra işte bir yerlerini sakatlıyorlar. Uzun bir süre antrenmandan uzak kalıyorlar. Vesaire, bu döngüde böyle yıllarca devam ediyorlar. Gerçekten insanların kafasını değiştirmeden vücutlarını değiştirmek çok zor. Hani anlatıyorsun bu işin böyle olmayacağını ama inanmak istemiyorlar.